Zıplamalı zıplamalı şeyleri severiz.
One jump, okay, and let's go to the beach.
Tut, tut, gir gir gir.
Gülmek yok.
Çok mu soğuk lan?
Çok soğuk.
Sen girersen ben de girerim. Real dopa. Let's go, let's go, let's go. Gelmedim. Atlayamazsın dediler.
Ya. Atlayamam doğru.
<laughs>
Bak öyle diyorsun da. O araba durmaz bile. Tek gider yani.
Herkese günaydın.
Biz doldursak bile hani yine durur adam alır ki.
Ya o önemli değil.
Günaydın arkadaşlar, Mersin'deyim, gün 2 ve sesim böyle.
Kanka benimle dalga geçiyorlar. Çamaşır suyu bulaşmış.
Uçağı var.
Abi öyle değil mi ya?
Yaptırmışlar lan.
Abi çamaşır suyu bulaşmış, şey giymiş gelmiş ya. Paradır ya.
Güzel lan.
Abi
Tamam.
Burası değil ki ya.
Dün birbirimizi patlattık yanlışlıkla.
Abi öyle derken bir dakika
Çekilmez bak, çekilmez bu çekilmez.
Ben bunu bu arada videoya koyacağım, onu söyleyeyim ya.
Abi. Sen nereye gidiyorsun? Nereye?
Abi sen burada mısın?
Ben Bodrum'dan çıkıyorum. Kendim mi gelsem?
Gel. Gel gel. Gel gel.
Gel gel.
Lan gel.
Emin misin?
Gel gel. Ama nasıl da geliyor bak bak.
Hüsrev abiyle çok yakınlaştık.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Mersin'de yarışma gününden bir gün sonrasındayız. Buraya kadar gelmişken ufak bir keşif yapmadan gitmeyelim dedik. Şöyle güzel bir yer bulup oraya gitmeyi düşünüyoruz.
Akdeniz'e gelmişken yüzmeden gitmek olmaz.
Aynen. Buranın o tuzlu ve sıcak suyunu <laughs> yemeden Güzel bir gün olacağını düşünüyoruz.
Tekrar bir tatmamız lazım.
Sabah da çok böyle garip başladı. Herkes böyle uykulu, Samet birbirini patlatıyor falan. <laughs> Güzel.
Bakalım akşama kadar ne olacak?
Nereye gidiyoruz?
Ben Yapraklıkoy tarafı diyorum. Bir Tisan muhabbeti var. Bence Yapraklıkoy her zaman için daha iyidir.
Tamam. İkisine de bakacağız. Hangisi bize daha mantıklı gelirse oraya gideceğiz. Şimdi ufak bir şeyler yeme molası verdik. Ahmak. Dayım 3 ayda verdiği göbeği tekrar almaya çalışıyor herhalde. Buraya geldi geleli.
Nereye gidiyor?
Ha tamam. O zaman sıkıntı yok. Şimdi araçlara geçiyoruz.
Hello Mr. Açım.
What's your name?
Açım.
Nice to meet you Açım.
Yes, susam.
It's the susam. There's the and the
But it's sweet or no? Not sweet, right?
Not sweet.
Spicy.
Yeah.
Oh, spicy again.
Not Yeah, a little bit.
little bit.
A little bit spicy. All right.
O dünkü gibi zannediyor şu anda.
Cheese.
Ne yedirdin?
Ah, that's the cheese.
Kanka adama biber yedirdiler acı.
Yeah. Which one is better?
I think this one.
This one.
This is not for the morning.
Aç aç camı aç, aç camı aç. Oğlum bu ne lan?
Dayı işini bilen adam.
Adam, ben yiyeceğiz dedim, atıştırmalık aldık dedim. Adam diyor ki ben de atıştırmalık aldım zaten diyor.
Evet burada da. <laughs>
Şey var ya, bal yemiş ayı.
Bro. Bazı insanlar vardır ya böyle insana benzemez. Şu adamı. <laughs> Kardeşim sen salamından herkese veriyor musun ya?
O benim abim kardeşim. Salamımdan herkes yiyebilir. Mehmet Ali Erbil şey yapıyor ya.
Sabah çok saçma başladı. Birkaç araç sorunu vesaire falan yaşadık. Sağ olsun bir arkadaşımız var. O hemen yardımcı oldu. Günün ilk öğünü genelde bizim için kahve olduğundan dolayı kahveye koşarak gidiyoruz şu anda. İlk bulduğumuz yerde durduk. Ben kahve alıp ondan sonra tekrar yola devam edeceğiz.
Vanilya mı aldın?
Senin gibi bir adama böyle şeyler yakışıyor mu? Ha?
Gece 4'e kadar statik atarsan birazcık enerji lazım oluyor.
Abi sen çok tehlikeli, çok tehlikeli zamanda geldin yalnız.
Kardeşim araban çok güzel. Mesleğin nedir?
Calisthenicsçiyim abi.
Kararlaştırdık mı? Nereye gidiyoruz?
Yapraklı Koy'a gideriz ya.
Yapraklı Koy'a gidiyoruz.
Lütfen güzel bir yer olsun.
Mersin'de kötü bir yer
Oğlum Ankaralı adamsın. Senin gördüğün şurada su görsen, Ha, şurada su görsen diyeceksin ki abi burası deniz mi?
Gölbaşı.
Demiş deniz beğenmiyor bir de adama bak, bir de güzel bir yere gitsek ya diyor. Şuraya gözleme yemeye geldik. Şansımıza bugün kapalıymış. Burada arabaları bıraktık. Aşağı taraftan yürüyecekmişiz.
Çünkü orası bayağı bir şey bir arazi. En son hatırladım. Bir yerden sonra bir patikaya girmemiz gerekiyor. Aşağısı da çok safe bir nokta değil.
Lavaboya gidiyorum.
Bir 15 dakika falan yürüyeceğiz.
Yok ya 10 dakika falan yürüyeceğiz.
15 ile 10 arasındaki fark ne?
5 dakika daha <laughs> Bekleyenlerimiz var.
5 dakika.
Bu adam Defkhan ya.
Bizi cinli koya getirmiş bu. Aşağıda bir düğün müğün görürsek kaçacağız. Gideceğimiz koy şurası. Yolu gerçekten berbat. Yanımızda kızlar var ve onlar yürürken burada biraz zorluk çekebiliyorlar. Bizim için tamamen doğal olan, gördüğünüz üzere herkes patır patır indi zaten. Çok güzel bir yere geldik şu anda. Şöyle sanırım birazcık daha ilerlere gideceğiz. Çünkü burada insanlar var. Bizimkiler de zaten öndeler. Aynen, bir de bunun geri dönüşü var. Çok iyi bir yere geldik. Şurada ufak birkaç atlayış yapacağız şimdi. Hatta çocuklar girmeye başladı.
Oğlum tam ölmelik atladı lan. Hadi.
Hadi. Kanka ben korkarım amına koyayım.
Lan atlasana.
Memo. Memo. Suyun ayarlarıyla oynayacağım Memo.
Oha. Atıyor mu?
Evet. Arkadaşlar ben gidiyorum.
Bu arada suyun altı ile üstü arasında çok büyük fark var. Bir yer buz gibi, şu an donuyorum. Biraz su tarafa gelince su çok sıcak. Ama mekan çok güzel.
Ankaralı suyu görünce. Baba biz öyle Ankaralı'ya benzemeyiz. Polatlı'da belediye parkında yüze yüze büyüdük.
Bahadır'a o kadar laf ettik ama güzel yere getirdi. Oo. Harbiden çok iyi geldi. Böyle atlamalı zıplamalı şeyleri severiz. Şimdi ileri tarafta bir havuz varmış ve suyu çok soğuk diyorlar. Oraya gideceğiz. Ben girerim, o da girer. O ağlar.
Ben girmem.
Ha, ağlarsın büyük ihtimalle. Ben de normalde soğuk sevmem ama.
Abi senin yaptığın espriyi ben yaptım, bana kimse gülmedi, sana herkes güldü.
Niye lan? Adam mı kayırıyorsunuz lan yoksa?
Sen büyüksün diye.
Olabilir. Belki de komik değildi, bana ayıp olmasın diye.
Yo dedim ulan o kadar mesaimiz var, insan nereye gidiyorsun diye sorar.
Ha.
Sen tam atlarken yaptın, belki ondan güldüm.
Olabilir. Evet, şimdi şöyle biraz daha yüksek bir yere geldik. Bahadır atlayacak mı?
Nereden çıkıyorsunuz?
Buradan atla, çıkacak yer buluruz.
Just one jump, okay, and let's go to the beach.
Reis atlıyor. Let's go. Come on. Hey, hey, hey.
Vallahi.
<laughs> Kim atlıyor? Sıra sende.
Okay.
Sıra sende.
Oğlum ya.
Hadi. Atlayamazsın dediler.
Ya.
Atlayamam, doğru.
<laughs> Atlayacak mı?
Deneyeyim ya. Oğlum çok yüksek amına.
Yok lan değil. Ben kamerayla atlayacağım kanka.
Tamam, sen atla o zaman. Anladım.
Hüsrev girsene kardeşim. Sen gir, arkandan ben geleyim.
Amına koyayım.
Hüsrev. Oh, 1, 2, 3. Hadi. Atla. Atla. Pardon. Oğlum adam bile şekilli atladı lan. Let's go. This is.
Nefes. Ya.
Let's go. Şimdi soğuk havuz diye geldiğimiz yer.
İşte benim yere geldik adamın.
Burası, şu alan çok soğuk su diyorlar. Şimdi bir girip bakacağız. Girecek mi?
Gireriz, biraz ısınalım. Bunalalım, öyle girelim.
Tamam. Şu kısım komple ayrılmış. Hani çok soğuk diyorlar. Bir girip bakacağız. Gerçekten soğuk mu?
Ben zodserk. Soğuk su benim.
Ben evde duşumu soğuk alırım. Her gün soğuk yatarım, soğuk kalkarım.
Yavaştan bir soğuk suya gidelim. Emre, hadi. Hadi hazırlan. Hadi hazırlan. Ben hazırım.
Gülmek yok.
Çok mu soğuk lan?
Çok soğuk. Çok iyi.
Buradan girersin bence.
Abi sen
girersin, gel gel.
Real dopa.
Aa, Tuna çok iyi.
Haydi.
Tuna sen niye girdin?
Sever misin soğuk suyu?
Sen nefret ederim. Bak Nefret ederim.
Ben de. Sen girersen ben de girerim.
Tamam, beraber o zaman.
Normalde hayatta girmem soğuk suya.
Çok soğuk.
Let's go, let's go, let's go. Gelmedim. Abi. İzle, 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 izle. Oğlum bu ne lan?
Calling out your name. Calling out your name.
Buraya, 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 buraya. Batır, batır, batır. Buraya gel. Kaçma. Hayır,
Since you got me,
Abi gel, gel beraber.
I'm ready to dive in. I know I told you it would be slow.
Çok kalabalık oldu.
Beating heart, calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're fading,
Okay. 1, 2, 3.
I'll keep hiding, calling out your
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Kaygan.
Kaygan.
Çok iyi, çok iyi.
Gel gel.
Adama yapmak.
Oo. Su felaket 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 soğuktu. Bir tık hayvanlaşmış olabiliriz ama bu da bizim doğamız gereği. Maalesef böyle oluyoruz. Özellikle bir araya geldiğimiz zaman. Ama bu işin tadı da biraz birlikte çıkıyor. Ama burası çok güzeldi. Buradan sonra bakalım bir tık daha güzel yerler bulabilirsek veya farklı bir yer bulabilirsek oraya da gideceğiz. Şimdi nereye?
Kız Kalesi'ne.
Ben ne yapıyorum? Kız Kalesi'ne gidiyoruz. Su çok iyiydi bu arada. Bu gerçekten aşırı iyiydi.
Ben o videoda belli oluyor oğlum her şey zaten.
Aynen. <laughs> Buraya güzel bir veda çaktık.
Ve plaj varmış. Plaja doğru gideceğiz. Orası normal yüzeceğimiz bir yer. Burada biraz stres attık. Böyle yerlerde gerçekten ufak bir mental resetlenme gerekiyor. Şimdi böyle daha safe takılabileceğimiz bir kumsal gibi bir yer varmış. Oraya gideceğiz. Orada da biraz yüzüp yorulduktan sonra yavaştan günü bitirmeyi planlıyoruz. Normal yüzebileceğimiz bir yere geldik ama biz diyoruz ki kaleye kadar yüzeriz. Böyle bir muhabbet geçti.
Ne oldu? Şey mi? Tamam.
Niye bu kadar herkes şeyi alıyor ben anlamıyorum ki. Cilt işi sağlıklı bir şey bu.
Bakayım kardeşim.
Evet, evet, doğru söylüyorsun.
Cilt işi sağlıklı bir şey. Bakın bir bana.
Al bak.
Biraz daha mı yapayım abi?
Biraz daha yapıştı bak.
Abi ona da
Adamı da ikna etmiş. <laughs> Adamı da ikna etmiş.
Yes bro.
Yes.
Look really? Look.
Bro.
Come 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 come. Bro.
Adam her şeyi ayarlamış.
Bro. Bro, again you do this. We picture together again.
Hayır hayır orada bak.
Don't scare bro, don't scare. Yeah, yeah. Spread, spread all of your face.
Yeah.
Okay, ready? Haydi.
Abi atla tamam tamam. Atla atla atla. Atla atla atla. Atla atla atla. Tut tut gir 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 gir. Gir gir gir. Gir gir gir. Gir gir gir. Gir gir.
Abi. Abi ben ölüyorum abi.
Ulan içeri.
Hatay biri beni çekiyor.
Ayrıl ayrıl.
Ayrıl. Sen çekiyorsun ya.
Abi bu adam.
Ya.
Çocuğa dikkat edin.
Bu adam beş. Ayağı ben alırım, ayağı ben aldım.
Kafayı ben aldım.
Oğlum. Ne yapalım? Hadi dedim.
Doğal ortamlarını bölmeden şöyle ufak ufak uzaklaşalım. Birazcık aynen kendi habitatlarında takılsınlar. Şuraya doğru yüzeceğiz. Bizimkiler de orada deve güreşi yapmaya başladılar.
Arkadaşlar bugün bir oyuna girdik.
İsmi gerçek hayatta PUBG.
Aynen.
Fakat Pochinki'de düşeceğimizi tahmin ederken Pochinki'nin yanındaki denize düştük.
Denize. Şimdi görev karaya kadar yüzmek.
Loot toplayacağız şimdi.
Evet, sonunda vardık. Fakat gerçekten geberdim yani. Tamı tamına 23 dakika. Daha erken de gelebilirdik fakat gerçekten kamerayı elde tutmak çok zor oluyor. Tek elimle tut, tek elimle yüzmek zorunda kalıyorum. Bizi buraya kim getirdi lan?
Senden.
Tamam.
Bu fikir senden çıktı.
Benden tamam.
Hani gidebilir miyiz dedi. Hepimiz de onayladık.
Oğlum ben soru sordum size.
Tamam, biz de evet dedik ve geldik.
Ben dedim ki gidebilir miyiz? Siz dediniz ki gideriz.
Bizde hayır yok biliyoruz. Ortaya atılan fikir yapılır.
Keşke olsaymış kardeşim, keşke olsaymış. Bir günün daha sonuna geldik. Denizden çıktık, felaket yorulduk. Bugün çok dolu dolu bir gündü. Açıkçası hepimizin böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Çünkü yıl boyunca bununla alakalı bir sürü stresimiz oluyor ve bunu bir şekilde atmamız gerekiyor. Ben bayağı yoruldum. Sesim falan da gitti. Hatta özellikle o soğuk suda bayağı bayağı bağırdığımız için sesimiz yok oldu. Ama güzel bir gündü. Gayet eğlendim. Bugünü de sonlandırarak artık İstanbul'a dönüş yapıyorum. Bu arada videoları artık daha sık atmaya çalışacağım. Biliyorum bunu birkaç kere daha söylemiştim. Fakat bu sefer gerçekten istikrarlı bir şekilde video atmaya çalışacağım. Haftalık vloglar veya birileriyle yeniden videolar çekmeye başlayacağım. Eğitim içeriklerine de devam etmeyi düşünüyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizin yorumlarını bekliyorum. Kanala da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.